Buz gibi bir Almanya havasından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle NRW eyaletinde bulunan 350 bin nüfuslu Wuppertal şehrini gezeceğiz. 11. yüzyılda ilk yerleşim yapılan bu şehrin ortasından bir nehir geçiyor ve bu nehrin ismi Wupper. Şehir ismini ise bu nehirden almakta. Bu nehrin üzerinde bir sistem var ve bu dünyada ilk defa yapılmış bir sistem. Bu sistemin ne olduğunu size videonun ileriki zamanlarında açıklayacağız. Fakat şu anda arkamızda Weyerbusch Kulesi var. Size ilk önce orayı tanıtalım. Bu kule 1989 yılında ilk defa buraya inşa ediliyor. Toplamda 35,5 metreymiş arkadaşlar ve buraya 118 basamakla ulaşabiliyoruz. Ki maalesef şu anda kapalıymış. Bizi yukarıya çıkmak isterdik ama şu anda kapalıymış arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hani buraya geziye falan gelirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi size buranın etrafında şöyle bir dolandıralım. Nasıl bir yermiş diye. Gerçekten çok hoş duruyor. Dostlar şu anda Holstein merdivenlerinin bulunduğu yerdeyiz. Bu merdivenler insanın hayat yolculuğunu temsil ediyormuş. Şöyle birkaç baktık arkadaşlar neler yazıyor diye. Aile, memleket, anne, eş, mutluluk gibi. Burada birçok kelime yazıyor. Hatta bu kelimeleri ben şöyle geçtikçe altlarına da yazarım. Neler yazıyormuş diye. Ne anlama geldiklerini. Gülmek, yakınlık, abi. Hem kameraya bakıp hem de okumak <laughs> biraz zor oluyor. Yasaklar, yalan, dikkatli olmak, sevgi, hastalık.
Merdiveni çıktıkça da nefes alışımız verişimiz yükseliyor. Terör. Maalesef. Umumak, inanmak. Ve böylece bitiyor arkadaşlar. Merdivenler şöyle devam ediyormuş aslında. Ama biz burada bırakmıyoruz artık. Hakikaten bayağı uzun bir yolculuk oldu. Dostlar, şu anda City Kirche'nin bulunduğu yerdeyiz. Burası Wuppertal'ların buluşma noktası. Şöyle de baktığımızda buraya bir küçük bir kroki çizmişler. Şurası Wupper Nehri'nin bulunduğu yer. Bu City Kirche'nin bulunduğu yer ise burası. Hemen yanında bir tane kale gözüküyor arkadaşlar ama şöyle burası hava gerçekten soğuk. Buz haline gelmiş. Biz de bu buzu kırıyoruz. <laughs> Dostlar, kale diye tabir ettiği yer burası ise eğer ki haritada o şekilde gösteriyordu. Von der Heydt Museum. Yani bu sanat müzesi gibi. Dostlar, şu anda eski Rathaus binasını görmektesiniz. Burası 1900 yılların başlarında belediye binası olarak kullanılıyor. Şimdi ise burası yönetim binası olarak kullanılmaktaymış. Gerçekten de mimarisi bizi kendisine aşık etti. Dostlar, eski belediye binasının hemen önünde Neptün Çeşmesi var. Burası İtalya'daki Neptün Çeşmesi'nin kopyasıymış arkadaşlar. 1895 yılında buraya bağışlanıyor. Toplamda 12 metre uzunluğunda. Fakat üzerinde çıplak erkek figürleri olduğundan dolayı halk tarafından çok fazla eleştirilmiş. Bunun daha ayrıntılı videosunu sizlere şöyle bırakıyoruz.
Arkadaşlar zamanında Yahudilere uygulanan bu soykırımdan dolayı burada yaşayan, yani şu anda bulunduğumuz yerin yukarısında yaşayan kişilerin isimlerini buraya belirtmişler. Burada ismi yazıyor. Burada doğduğu tarih, zamanında İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu zamanlarda deport edildiği tarih 1945, 1941'miş ve bu kişinin öldürüldüğü yer ise Misk olarak söyleniyor arkadaşlar. Evet, Almanya'nın birçok yerinde, Avrupa'nın hatta birçok yerinde bu tarz döşenmiş metal yapılar var. Burada ikamet ediyormuş. Tabi o zamanlar nasıl bir evse artık buralar. Ben. Şimdi de Bazilika'ya doğru gidiyoruz. Dostlar, şu anda arkamda Wuppertal'ın en önemli kilisesini görmektesiniz. Bu kilise buraya 1828 tarihinde yapılmış ve yapımı toplamda 4 sene sürmüş. Burası 2013 tarihinde Papalık tarafından Bazilika unvanı verilmiş. Şimdi sizleri bu kilise içerisindeki görsellerle baş başa bırakıyorum.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Dostlar, en güzelini en sona sakladık. Şimdi asıl Wuppertal'e gelme sebebime doğru gidelim. Evet dostlar, benim burayı asıl ziyaret etmemin sebebi ise şu yukarıda gördüğünüz asmatren.
Bu asma tren dünyada ilk ve 1901 yılında buraya inşa edilmiş ve toplamda 20 durağı bulunmakta. 13.3 kilometre uzunluğunda bulunan bu tren yolu toplamda 30 dakika sürüyor. Tabi yer yer değişse de yerden yüksekliği ortalama 12 metreymiş. Manzarası da gerçekten eşsiz. Gelirseniz eğer kesinlikle tavsiye ederim. Wupper Nehri'ni baştan sonuna kadar neredeyse görüyorsunuz. Şimdi bu Wupper Nehri'ne baktığımızda ise toplamda 120 kilometreymiş bu nehir. Ve bunun sonu ise Ren Nehri'ne akıyor. Asma treni ünlü yapan bir diğer özellik ise Tuffi'nin hikayesi. Tuffi'nin hikayesine baktığımızda ise asma tren ilk açıldığı zaman reklam amaçlı Tuffi'yi trene bindiriyorlar. Ve tabi bununla birlikte birçok basın mensubu da trene binmiş oluyor. Bu durumdan çok sıkılan Tuffi trenin duvarını kırıyor ve kendisini Wupper Nehri'nde buluyor. Wupper Nehri'ne saplanan Tuffi'ye 12 metrede yüksekten düşmesine rağmen hiçbir şey olmuyor. Çünkü Wupper Nehri'nin altında o çamura saplanmış kendisi. Çamura saplandığı için de hayatta kalmış. Bu da Wuppertal'de bir simge olarak hediyelik eşyaların falan üzerinde Tuffi'nin resmi bulunmakta.